Kardeş ben gördüm
Ya Gidecek oturacak bir şey yok ya.
Abi
Oturacak ya.
gördüm ha bizzat.
Abi orada beni 2 saat aradılar, oyaladılar abi ya.
Yok yok olur mu, ben oradaydım. Ben çok oradaki okula girdim.
Abla onlar oyaladı beni abla ya.
Çok oradan bir dakika kala koşarak geldi buraya.
Ya nasıl bir vicdan abi ya.
Ya vallahi benim vicdanınıza kalmış.
Ya abi bir sene ya.
Ya kardeşim mümkünse bunu bırakın bak bak.
Ya bir sene kolay bir şey mi ya?
Siz de bir seviyesiniz için.
Ya kurban olayım ya.
Burada bu kadar millet var ya.
Evden gelsem hiç gelmem, inan evden gelmiyorum ya.
Siz de yani yangın...
Allah rızası için. Abi Allah rızası için. Ne olacak, atacaklar mı seni, mi atacaklar abi? İşten mi atacaklar seni abi ya? Abi işten mi atacaklar seni? Kapıyı kapattıktan sonra geldim.
Abi bir senemiz boşa gidiyor abi.
Yani bakın benim yapacağım hiçbir şey yok.
Allah rızası için. Allah rızası için. Abi kapıyı açacaksın abi, işten mi atacaklar seni abi, kapıyı açacaksın ya.
Ya abi 2 dakika 2 dakika abi ya. İşten mi atacaklar abi aynen ya.
Abi kapıyı aç abi, Allah rızası için. Aç abi kapıyı aç, Allah rızası için.
Ya abi açar mısın şu kapıyı ya?
Abi.
Orada ararken çocuğu deseler ki yanlış okula gelmişsin yetişecek. Bir dakika kala çocuk kapıya geliyor, almıyorlar içeri. Bir